Bitmap araçlar içerisinde belirli dokuların kopyalanması istenebilir. Bu gibi durumlarda Rubber Stamp Tool yani plastik baskı aracı bizim için avantaj sağlayacaktır. Öncelikli olarak kaynak dokümanımızı açalım. File'dan Open diyerek kitaplık P N G'yi açıyoruz. Kitaplık P N G içerisindeki Money Prices and Policy isimli kitabın bir kopyasını oluşturacağız. Bunun için öncelikli olarak Rubber Stamp Tool'u seçelim. Daha sonra Rubber Stamp Tool'la ilgili ayarlara göz atalım. Size kısmı kitabımızın genişliğiyle aynı boyutlarda olmalı ve yumuşak bir geçiş için ise Edge ayarı elli civarında olması yeterli. Rubber Stamp Tool'la ilgili seçim özelliklerimizi tamamladıktan sonra kopyalamak istediğimiz bölüme gelip kopyalamak istediğimiz bölümü işaretliyoruz. İşaretleme işleminden sonra faremizin sol butonuna basılı tutarak kopyalamak istediğimiz alanı aşağıya doğru sürükleyerek oluşturuyoruz. Böylelikle kaynak dokuyu hedefe taşımış olduk.